Ha. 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 Aa.
Oyun modu aktive edildi.
Vay. Hmm. Mhm. Hmm. Evet. Oo. Aa. Ha. Hmm. Hmm. Ha. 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 Hmm. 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 Ha. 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 Hmm. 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 Ha. Hı. Hadi babacığım, robot için daha fazla jeton lazım. Ha. Oo. Bu oyun ne?
Bu yepyeni bir sanal gerçeklik oyunu. Yani oyunu sadece ekranda izlemiyorsun, oyunun içine giriyorsun.
İçine mi?
Hı hı, hı.
Baba, bunu denememiz lazım.
<laughs> Tamam, ne bekliyoruz o zaman?
Hey!
Evet Caillou. Bu oyun uzak gelecekte geçiyor.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Aha! Aa! Ha? Ha. Oo. Ha ha. Oo. Oo. Vay, çok yakından geçti bu.
Nasıl bir şey Caillou?
İnanılmaz bir şey. Ha? Hey, ödül bölümündeki robot bu. Ha, ha. Oh. Selam robot, buradayım.
<laughs>
Hoş geldin gezgin. Seviye atlamak için bitiş çizgisine en hızlı şekilde ulaşman lazım. İyi şanslar.
Ama peki ne? Ha.
Hazır ol Caillou.
Bu çok inanılmaz.
Çok hızlı gidiyorsun.
Bu neydi ya?
Wow, roket çizmelerini almışsın.
Roket çizmeler mi?
Hey, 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 hey.
Wow! Başardım.
Harikaydın Caillou.
Gerçekten öyleydin ve yeni şampiyonumuz olarak işte ödülün.
Ha. Oo.
Görev başarıldı.
<laughs> Anne, Sarah geldi. Selam Caillou. Selam Sarah. <gasps> Bu o mu? Wow! Wow! İşte burada. Oh hayır! Vah! Çok yakındık. Dikkat etmeliyiz. Daha başka tuzaklar olabilir. Hadi gel.
Bu çok çok güzel. Caillou, hayır. Ha? Oo, duvarlar bize doğru geliyor. Caillou, şuraya bak. Çok iyi düşündün Sarah. Çabuk, yükselt beni. Ha, yine kurtardık. Peki şimdi elması nasıl alacağız? Aklıma bir şey geldi. Bu taraftan. Peki biz oraya nasıl ineceğiz Caillou? Oh. Hadi buradan. Bak, belki bu kapı bizi dışarı götürür.
Caillou çaldı elması.
Aa.
Bakıyorum bayağı eğleniyorsunuz.
Rosie çaldı elması.
Hayır Rosie, Sarah ve ben çaldık. Nasıl yani?
<laughs>
Aa, brokoli, iğrenç.
Lütfen Caillou. Brokoli sana çok faydalı.
İstemiyorum diyorum.
Sebzelerini yemezsen eğer Caillou, dondurma da yemeyeceksin.
Dondurma! Woohoo!
Dur sen de Rosie.
Aa!
Brokoli istemiyorum.
İşte o kadar Caillou. Hemen odana. Tatlı da yok, cezalısın.
Peki.
Caillou. Kızgın.
Brokolinin tadı çok kötü Teddy. İğreniyorum. Hiçbir zaman yemek istemiyorum. Hı?
Merhaba.
Merhaba. Caillou gelip bizimle oynayabilir mi?
Maalesef Leo. Caillou'nun bugün çıkması yasak. Çok yaramazlık yaptığı için cezalı.
Oh.
Caillou. Kızgın.
Peki, biz de onu başka bir gün görürüz o zaman. Psst, Leo, Clementine, bekleyin, geliyorum.
Ha?
Hayır Caillou, başın derde girecek. Hey, Gilbert, bak. Lezzetli bir mama. Oh. Ha.
Odana git.
Caillou.
Şşş.
Ha?
Caillou? Ne yapıyorsun? Caillou, seninle konuşuyorum. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ha, ha.
Ben arkadaşlarımı görecektim.
Sen cezalısın Caillou. Az önce çok hatalı davrandın.
Biliyorum ama
Aması yok Caillou. Ve sakın bir daha kaçmaya çalışma.
Ya sana bir şey olsaydı? Kaybolsaydın senin yanında olamayacaktık.
ben üzgünüm. Bugün benim çıkmam yasak. Çünkü yaramazlık yaptım bugün.
Peki Caillou.
Başka gün görüşürüz. Özür dilerim. Öyle kızgın olmak istemedim. Seni de korkuttuğum için özür dilerim.
Caillou, kızgın.
Önemli değil Caillou. Özür dilediğin için teşekkürler.
Şimdi ben odama gideceğim. Acaba önce dondurmamı alabilir miyim?
Tabii.
<gasps>
Brokolini yedikten sonra.
Hadi Caillou, şu ileriden sola dönüp evimize dönelim.
Tamam, babacığım, yarışalım mı?
Dikkat et Caillou, orası biraz tehlikeli.
Ne? Ah, ah!
Caillou!
Ah! <laughs>
Merhaba Caillou, ben Dr. Nguyen. Kolunun bir röntgenini çekeceğiz hızlıca, tamam mı? Evet Caillou, senin kolun kırılmış. 6 hafta alçıda kalması gerekecek.
6 hafta.
Şimdi önce biraz bununla kolunu saracağız. Ki alçı yaptığımızda canın acımasın. Şimdi bu kuruyuncaya kadar hareket etmemen lazım, tamam mı Caillou? Yoksa alçı tutmaz.
Aa, ama bu çok ağırmış. Garip bir duygu.
<laughs> Bir iki gün sürebilir alışman alçıya ama maalesef kolunun iyileşmesi için alçıda kalması lazım.
Aa! Hey Caillou, düşmüşsün. Seni iyi hissettirmeye geldik.
Evet, bir sürü eğlenceli şey getirdik.
Gazlı kalemler, parıltı, pastel boyalar, her şey var. Vay, harikasınız. Gelin. Kim başlamak ister? Oh, ben tabii.
Wow, kendimi daha iyi hissediyorum. Harika görünüyor. Sağ olun.
Keşke benim de olsaydı. <laughs>